Tarafından düzenlenen Yabancı Dil Olarak Türkçe Öğretimi 2. Öğrenci Sempozyumuna hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu sempozyumun ilki daha önce yüz yüze yapılmıştı. Fakat bu kez olağanüstü koşullardan dolayı online bir platformda bir araya geldik. Ancak bunun da farklı avantajları var, farklı bir tecrübe. O yüzden hep birlikte bugün çok değerli katılımcı hocalarımız ve öğrencilerimizle birlikte bu organizasyonu gerçekleştirmiş olacağız. Programdaki sıraya göre ben ilk sözü Gazi Üniversitesi Türkçe Eğitimi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor İhsan Kalenderoğlu'na vermek istiyorum. İhsan Hocamız da son dönemlerde enstitümüzü gerek tez savunma sınavlarında gerek tez izleme komitelerinde destekledi, katkılar sağladı. Buyurun hocam, sözü size veriyorum.
Çok teşekkür ediyorum Sema Hocam. Ben de öncelikle Sayın Türkiyat Araştırmaları Enstitüsü Müdürüm, değerli hocalarım, çok kıymetli katılımcılar, selamlıyorum. Enstitümüz tarafından düzenlenen Yabancı Dil Olarak Türkçe Öğretimi 2. Öğrenci Sempozyumu'nun hayırlı olmasını diliyorum. Ve bu vesileyle beni de bu programa davet ettiğiniz için başta Mustafa Hocam olmak üzere siz değerli katılımcılara, Sema Hocam size çok teşekkür ediyorum. Değerli katılımcılar, malumlarınız olduğu üzere dünyada 21. yüzyılda bacasız endüstri olarak adlandırılan eğitim alanının en önemli unsurlarından birisi hiç şüphesiz yabancı dil öğretimi olmuştur. Bugün gelişmiş ülkelerin pek çoğunda yabancı dil öğretilmesi, yabancılar tarafından o ülkenin veya o toplumun diline önem verilmesi, işin kültürel boyutunun yanında o ülkeye ciddi ekonomik girdiler de sağlamakta. Bu yönde talebi olan pek çok farklı ülkelerden, kültür coğrafyalarından insanlar o dili bütün yönleriyle öğrenme, farklı sosyal ve kültürel ortamları yakından görme ve yüksek öğrenim veya işte lisans, lisansüstü öğrenim gibi çeşitli sebeplerle, ihtiyaçlarla bir ülkeden başka bir ülkeye veya gittikleri hedef kültür, hedef dil olarak gördükleri ülkeye giderek o ülkenin dilini öğrenme sürecine giriyorlar. Bu anlamda değerlendirdiğimizde biz Türkiye'ye baktığımızda, Türkçe'ye baktığımızda tabii günümüzdeki durumdan ziyade ben kısaca sizlere bu sürecin, yani yabancı dil olarak Türkçe öğretim sürecinin Türkiye'deki geçmişine, yani son 25 yıldaki geçmişine de kısaca değinmek istiyorum. Malumlarınız olduğu üzere Türkiye'de yabancı dil olarak Türkçe öğretimi süreci elbette çok daha gerilere gitmektedir. Cumhuriyet'in kuruluş Yıllarına, hatta daha öncesine Türkçenin yabancı olarak öğretimiyle ilgili kaynak araştırmalarına baktığımızda belki 1000 yıl kadar geriye de götürebiliyoruz. Ama biz son 25 yıldaki gelişmelere baktığımızda Türkçenin yabancı dil olarak öğretim sürecinin ciddi bir ivme kazandığını, üniversitelerimizde veya Yunus Emre Enstitümüzde, Maarif Vakfımız aracılığıyla gerek akademik olarak gerekse dünyanın pek çok noktasında muhataplarına Türkçe öğrenme noktasında ciddi bir mesafe alındığını görüyoruz. Tabii ben buradaki en önemli başlangıç noktası olarak da kendim de özellikle 1999 yılından itibaren Mustafa Hocam'la birlikte de çalışmak suretiyle Gazi Üniversitesi TÖMER'deki tecrübemizle başlangıç dönemine baktığımızda gerçekten çok ciddi problemlerin olduğu, kaynak öğretme noktasında kaynak eserlerin olmadığı, henüz bir yöntemin bilinmediği doğru düzgün veya yetişmiş nitelikli öğretim elemanının olmadığı bir süreçten bugün böyle bir sempozyum düzenlenmesi sürecine gelinmesini, akademik olarak konuların, problemlerin çeşitliliğin arttırıldığı bir süreçte gerçekten çok önemli buluyorum bu sempozyumu. Ve bu anlamda da şöyle konulara baktığımda geçmişte bizler mesela lisansüstü derslerde daha çok ders kitabı incelemeleri ve buna bağlı olarak yöntemden ziyade süreç temelli, yani anlamaya dayalı, konuşmaya dayalı, dinlemeye dayalı, ölçmeye, değerlendirmeye dayalı yapılan çalışmaları daha çok değerlendirme şeklinde bir öğretim sistemi veya bir model, bir tarz geliştirirken bugün burada önümdeki konulara baktığımda gerçekten meselenin ya da bu alanla ilgili akademik çalışmaların çok ciddi boyutlara ulaştığını görüyorum. İşte bu anlamda bu çalışmaların da yabancı olarak Türkçe öğretiminin Türkiye'de ve dünyada geldiği nokta itibariyle çok önem arz ettiğini ifade etmek istiyorum. Ben bu vesileyle konuyu, ya daha doğrusu süreyi verimli kullanma adına bu sempozyuma katılan bu genç arkadaşlarımızın çoğu bizim de öğrencimiz oldu. Lisans düzeyinde, yüksek lisans, doktora düzeyinde arkadaşlarımızın öncelikle bu sempozyuma, bu toplantıya katılımlarının çok önemli olduğunu, sundukları konuların çok önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. Ve sempozyumun hayırlı uğurlu olmasını tekrar temenni ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
İhsan Hocam, biz de çok teşekkür ediyoruz değerli görüşlerinizden dolayı. Şimdi ben sözü ikinci olarak enstitümüz Yabancı Dil Olarak Türkçe Öğretimi program koordinatörümüz olan ve iki dönemdir Yabancı Dil Olarak Türkçe Öğretimi Öğrenci Sempozyumunu organize eden, teşvik eden Sayın Profesör Doktor Mustafa Durmuş'a sözü vermek istiyorum. Buyurun hocam.
Sema Hocam çok teşekkür ediyorum. Ben de hocalarımızı, öğrencilerimizi bir sokağa çıkma yasağı gününde saygıyla, sevgiyle selamlıyorum öncelikle. Çok değerli hocalarım, meslektaşlarım, öğrencilerimiz, Hacettepe Üniversitesi'nde Türkiyat Araştırmaları Enstitüsü bünyesinde faaliyetlerini yürüten yabancı dil olarak Türkçe öğretimi yüksek lisans ve doktora programlarımız malumunuz olduğu üzere 2013-2014 yılı eğitim öğretim yılından itibaren faaliyetlerini yürütüyor. Bu açıdan bakıldığında Türkiye'de yaklaşık 20, biliyorsunuz yaklaşık 20 yüksek lisans programı var üniversitelerimizde ama sadece bu adla faaliyet yürüten iki tane doktora programımız var. O yüzden İhsan Hocamızın Anabilim Dalı Gazi Üniversitesi'nde bu programların yürütüldüğü Anabilim Dalı Başkanı olarak aramızda bu açıdan bulunması, programı temsilen aramızda bulunması çok değerli. Tabii Hacettepe Üniversitesi'nde yabancı olarak Türkçe öğretim yüksek lisans programı hakkında ben çok kısa sadece güncel öğrenci sayılarımızla ilgili bilgi vermek istiyorum. Mevcut öğrenci sayımız yüksek lisans bünyesinde 28 öğrencimiz var. Halihazırda programa devam eden. Doktorada da 66 öğrencimiz var. Mezun sayılarına bakıldığında yüksek lisanstan bu 2013-2014 eğitim yılından itibaren başlayan eğitim faaliyetlerinin neticesinde yüksek lisanstan 48 öğrencimizi mezun etmiş, doktoradan da 27 öğrencimizi mezun etmiş bulunuyoruz. Bu açıdan program bu kadar kısa süre içerisinde oldukça yoğun bir şekilde faaliyetlerini yürütürken alanda en çok ihtiyaç duyulan, doğrudan bu programlarda yetişmiş uzman ihtiyacını karşılama noktasında da üzerine düşen sorumlulukları azami ölçüde yerine getiriyor. Aramızda Aytan Hoca gibi, Nurettin Hoca gibi programda en yüksek düzeyde tez öğrencisi yetiştiren, tez tamamlatan hocalarımız da bulunuyor. Ben bu vesileyle başta kendileri olmak üzere programda emeği geçen çok çok değerli hocalarımız var. Bizim burada birkaç, belki bünyemizde çok az sayıda hocamız var ama üniversite içerisinde, Hacettepe Üniversitesi içerisinde ve üniversite dışında başta Gazi Üniversitesi olmak üzere pek çok hocamızdan aldığımız desteklerle bu faaliyetleri yürütüyoruz. Dolayısıyla bu vesileyle ben onlara da enstitü ve program adına, öğrencilerimiz adına şükranlarımı arz ediyorum. Çok değerli hocalarım, öğrencilerimiz, yabancılara Türkçe öğretimi ile ilgili bu lisansüstü faaliyetlerle ilgili bir iki noktaya dikkat çekmek istiyorum. Bir kere Türkoloji alanında, Türkoloji alanının bünyesinden aslında çıkmış kabul edebileceğimiz bu programların Türkoloji içerisinde çok özel bir yeri olduğunu belirtmek istiyorum. Özellikle Türk Dili Edebiyatı bölümü, işte Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları bölümü, Halk Bilimi gibi Türkoloji bünyesinden çıkan yeni programların mezunları arasında bile çok yüksek oranda bu programlarda lisansüstü eğitim almak üzere, sertifika almak üzere yoğun bir taleple karşı karşıyayız. Dolayısıyla Türkoloji alanında belki de genel olarak Türkoloji nereye gidiyor, nasıl bir talep söz konusu Türkolojinin önünde, bunları okumak açısından çok önemli diye düşünüyorum. Tabii 2010 yılı çok önemli bir eşikti yabancılara Türkçe öğretimiyle ilgili akademik faaliyetler açısından. Çünkü YÖK'ün almış olduğu bir karar dolayısıyla üniversitelerde okuyacak uluslararası öğrencilerle bu üniversiteler ve öğrenciler arasındaki bariyer olduğunu düşündüğü sınav gibi faaliyetleri üniversitelere bir sorumluluk olarak aktardığında, yani aradan çekildiğinde Türkiye'deki bütün üniversitelerde bir anda çok yoğun bir uluslararası öğrenci talebi ve bunlarla ilgili sorunlar ortaya çıkmaya başladı. Bu öğrencilerin işte Türkçe programları ağırlıkla yürütülüyor. Dolayısıyla bu programlarda Türkçe eğitim alabilmek için öğrencilerin bir Türkçe yeterlilik düzeyine ulaşmış olması, bunları belgelemesi, eğer ulaşmamışsa da hızla bu eğitimleri alması gerekiyordu. Dolayısıyla üniversiteler bununla ilgili karşılaştığı ihtiyaçlar ile ilgili hızla Türkçe öğretim merkezleri oluşturmaya, bununla ilgili kadrolara atamalar yapmaya başladı. Bu da tabii benim düşüncem 2010 yılının bu alınan kararın Türk üniversitelerinin tamamında bir anda bir Türkçe öğretim merkezi oluşturulması, buralara kadro ihdası ve buralarda çalışacak kişilerin yetiştirilmesi etrafında önemli bir tetikleyici unsurun ortaya çıktığını düşünüyorum. Bugün artık Türkiye'de, ben tabii hatırlıyorum, TOBB Üniversitesi'nde, TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi'nde Türk Dili Edebiyatı bölümünde çalıştığım yıllarda Türk Dili Edebiyatı bölümü olmasına rağmen son sınıfa şöyle dersler koymuştuk. Dil öğretimi ve edebiyat öğretimi diye. Dil öğretimi derslerine ben giriyordum ve yabancılara Türkçe öğretimi bağlamında öğrencilerin mezuniyet sonrası önlerinde böyle bir seçenek olduğunu kendilerine aktarmaya çalışıyordum ama 2008-2009 yıllarında ne kadar çaresiz bir şekilde içerik hazırlamakta güçlük çektiğimi hatırlıyorum. Ama bugün için artık çok sayıda yayın, çok çeşitli bir biçimde çok sayıda yayın ortaya konuyor. Dolayısıyla bir yayın, nicelik açısından bir yayın problemi yaşadığımızı çok fazla düşünmüyorum ama burada önemli olan şey yeni gelişen bir alanda hepimize bu alanın niteliğinin, temellerinin güçlendirilmesi açısından büyük sorumluluklar düştüğünü hatırlatmak gelişecek bir alan. Burada oluşacak nitelik bundan sonra oluşacak insan kaynağının, materyallerin, programların ve faaliyetlerin niteliğini de büyük ölçüde belirleyecek. Dolayısıyla bu açıdan sorumluluğumuzu hepimiz adına hatırlatmak istedim sadece. Ben çok fazla sözü uzatmak istemiyorum. Tekrar programda çok çok fazla emeği olan hocalarımız başta olmak üzere bu programın varlık sebebi öğrencilerimize çok teşekkür ediyorum program adına. Bu sempozyumun bundan sonra ben bir geleneğe dönüşeceğini, ilk olma özelliği taşıyan bu sempozyumun 3. 4. 5.siyle beraber inşallah Gazi Üniversitesi ile bu konuda İhsan Hocam'la da konuştuk. Yakın işbirliği içerisinde de olacağız. Bunlara lokomotif vazifesi üstlenerek katkı vermeye çalışacağız.
Memnuniyetle Mustafa Hocam.
Dolayısıyla önemli bir geleneğin aslında ilk adımlarını atan kişiler olarak çok önemli bir misyon üstlendiğimizi ifade etmek istiyorum. Ve sempozyumun verimli geçmesini diliyor. Hepinize tekrar saygılarımı, selamlarımı sunuyorum. Eser'e, Elif'e ve Güldeniz'e başta olmak üzere Buğra'ya çok değerli katkıları dolayısıyla bu sempozyumun şu ana kadar bu noktaya gelmesi ve devam etmesi sürecindeki katkıları dolayısıyla çok teşekkür ediyorum. Başarılı bir sempozyum diliyorum.
Mustafa Hocam çok teşekkür ediyoruz biz de. Şimdi gerçekten sizin de söylediğiniz gibi Türkiyat Araştırmaları Enstitüsü bünyesinde yabancı dil olarak Türkçe öğretimi yüksek lisans ve doktora alanında çok değerli öğrenciler yetişiyor. Tez aşamasında çok güzel tezler yazılıyor. Bu aşamada bize destek sağlayan çok değerli hocalarımız var aramızda. Hepsine gerçekten süreç içerisindeki desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Hocam lütfen.
Şimdi Mustafa Hocam'ın az önce ifade ettiği konuya ilave olarak özellikle bu kadar nitelikli yetişmekte olan akademik anlamda çalışmalar yapan arkadaşlarımızın da önümüzdeki dönemdeki süreçte akademik ortama, özellikle üniversitelere veya işte Yunus Emre Enstitüsü'nde veya yine tercihe bağlı olarak Maarif Vakfı'ndaki sürece dahil olmaları noktasında gerçekten çok önemli görevler düşüyor bize. Ben özellikle bu son dönemde üniversitelerdeki akademik kadro tahsislerinde yabancı olarak Türkçe öğretiminin ve aynı zamanda yurt dışındaki Türk çocukların Türkçe öğretimi alanının da birazcık ötelendiğini veya hani çok aslında söylemek istemiyorum ama dışlandığını görüyorum. Yani burada bence bu konuya da dikkat çekmek lazım ve bu arkadaşlarımızın emekleri boşa gitmesin. Bu kadar arkadaşımız Türkçe eğitimi tabii ki bizim ana üst ne derler çerçeve alanımız yani. Biz onu kabul ediyoruz ama burada yabancı olarak Türkçe öğretim ve hani ben yine bizde olduğu için söylüyorum, yurt dışındaki Türk çocukların Türkçe öğretimi Alanının da bu anlamda bu süreçte belki YÖK'e bu noktada bir şey söylemek lazım. Ben bu anlamda da dikkat çekmek istiyorum. Bizim Türkçe eğitim alanındaki bir kadro ilanında da ben özellikle oraya yabancı olarak Türkçe öğretiminde hani yüksek lisans olarak öyle istedik, yani yeni başlamış olsun ama bu alanların mutlaka bir şekilde akademiye kazandırılması, kadro sürecine dahil edilmesi gerekiyor. Çünkü bu arkadaşlarımızın buradaki emekleri bir noktada belli bir bariyerle, belli bir sıkıntıyla karşılaşıyor. Bilmiyorum, katılıyor musunuz? Ben öyle görüyorum yani. Buna dikkat çekmek istedim ve tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olunuz.
Ben İhsan Hocam'ın gündeme getirmiş olduğu hususun altını biraz daha kalınlaştırarak çizmek istiyorum, izin verirseniz. Burada evet böyle bir açıkçası garabet olarak ifade edebileceğimiz bir durum söz konusu. Özellikle Türkçe eğitim bölümlerinin yabancılara Türkçe öğretimi ile ilgili eğitim süreçlerindeki öncelikli sorumluluğu, rolü ve organik bağı dolayısıyla açıkçası tutarlı olmasını bekliyoruz. Yani yabancılara Türkçe öğretimi, Türkçe eğitimi genel alanının sorumluluğu içerisinde böyle bir organik bağ söz konusu. Ama kadro tahsislerinde, atamalarda yabancılara Türkçe öğretimi adıyla yürütülen programların da açıkçası kadro ilanlarına dahil edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunun açıkçası aksi halde dışlayıcı bir durumun ortaya çıkacağını düşünüyorum. Şöyle bir tutarsızlık kendiliğinden ortaya çıkıyor. Benim katılmış olduğum, izlediğim, okuduğum pek çok toplantının sonuç raporunda şöyle bir şey kaydediliyor. Bir lisans programı açılmalı. Yabancılara Türkçe öğretimi öyle önemli bir alan ki bir lisans programı açılmalı artık. Yani bir lisans programı açılmıyor ise eğer, o zaman bu kadar da önemliyse iki şeyin dikkate alınması lazım. Bir tanesi bundan 30 yıl önce bir yabancılara Türkçe öğretimi dersinin Türkçe eğitimi lisans programına dahil edilmesi büyük bir vizyon içeriyorken 30 sene sonra bu güncel halinde hala 2 saat olarak yer alması açıkçası biraz tutarsızlık, hatta belki de samimiyetsizlik olarak bile değerlendirilebilir. İkincisi, mezunların yabancılara Türkçe öğretimi, yaklaşık 20 tane yüksek lisans programı var ülke üniversitelerimizde ve 2 tane doktora programı var. Bu programlardan mezun olanların da Türkçe öğretimi, Türkçe eğitimi ile ilgili bölümlerde, ana bilim dallarında görevlendirilmesinin önünün kapanmaması gerekir. Şunu anlayabilirim, yani ana dil eğitimi veya iki dillilere Türkçe eğitimi ile ilgili bir yetiştirmek istenen araştırma görevlisi alımında doğrudan bunun şart olarak konulması anlaşılabilir ama genel ilanlarda düzenli bir şekilde dışarıda tutulması yabancılara Türkçe öğretimi programlarının açıkçası bir tutarsızlık olarak değerlendirilebilir. Bir garabet de şurada ortaya çıkıyor. İş başvurularında maalesef mezunlarımız şöyle bir sorunla karşı karşıya kalıyor. Sertifika isteniyor. Yani tezli bir yüksek lisans programını tamamlamış olmasına rağmen, hatta tezli bir doktora programını tamamlamış olmasına rağmen yabancı dil olarak Türkçe öğretimi adı altında öğrencilerin, mezunlarımızdan hala bir sertifika isteniyor olması oldukça anlamsız bir durum. Dolayısıyla bunun da giderilmesi konusunda başta İhsan Hocam olmak üzere YÖK'le iletişimi olan tüm hocalarımıza büyük sorumluluklar düşüyor. Ben de bu hususların altını çizmek istedim İhsan Hocam bir vesile oluşturunca. Teşekkür ediyorum hocam.
Mustafa Hocam teşekkür ederiz. Bu arada bir sonraki oturumun başlamasına yaklaşık 10 dakikamız var. Eğer hocalarımız arasından bu konularla ilgili görüş bilmek isteyen, katkı sunmak isteyen varsa bu fırsatı değerlendirebiliriz. Nermin Hocam buyurun lütfen.
Öncelikle herkese merhaba. Buradan hocalarımı, eski öğrencilerimi de görüyorum. Eski demeyeyim de daha çünkü çok yeni ayrılığımız <laughs> sevgili Güldeniz, Sema. Ama öncelikle İhsan Hocam, Erol Hocam, Fatma Hocam, Mustafa Hocam selamlamak isterim. Diğer hocalarımı göremediğimden ekranda. Şöyle bir şey, İhsan Hocam çok doğru bir noktaya parmak bastı. Bu konuda hocam da biliyor, Türkiye'de özellikle yurt dışındaki Türk çocuklarına yönelik bir YTB ile ortak bir protokol çerçevesinde 5 üniversitenin bir özel anlaşması yapıldı. Çok güzel bir sahiple yola çıkılmıştı, çok doğruydu. Ama nasıl ilerleyecek biraz hocam bu şeye döndü gibi geliyor. Ki ben çok teorik olarak daha hazırlıklı olmamız gerektiğini düşünenlerden olmakla beraber bazen de hani böyle kervan yolda düzülür, karşılaştığımız sorunlar çerçevesinde de yeni düzenlemelere gidilsin mi gibi. Bunun için söylüyorum. Biz bu programı açtığımızda 2 yıl sonra bize mesela öğrenci gelmedi. İşte biz Türkiye'den de öğrenci alıyorduk. Siz de sizinkisi protokol çerçevesinde değil bildiğim kadarıyla ama şimdi buraya gelen öğrencilerin profili, burada kalabilme durumları, gittiklerinde kendilerine alan açabilmeleri gibi meseleler de gündeme gelmeye başladı. Bu bağlamda Biz YTB ile de biraz bir görüşme yaptık. Şimdi daha sanıyorum başka bir şey evrilecek. Biraz yapa ede meseleler. Siz dikkat çektiniz, yani 30 yıl önce bunlar düşünülmezken şimdi çok güzel, bu dertlerimiz güzelleşti, öyle söyleyeyim. Güzel dertler bunlar. Zaman içine yol aldıkça ve hem Hacettepe'nin hem Gazi'nin doktora programı, onlar yani başka bir nesil olarak başka bir donanımla geliyorlar. Umuyor ve diliyorum ki çok ciddi katkılar yapacaklar. Şu an sizi bizim YTR grubundan, yurt dışındaki Türkçe eğitim programından öğrencilerimiz de dinliyor. Ben onlarla da paylaştım bu oturumu. O yüzden böyle nefessiz bakacağız hocam. Ne öğrenirsek, ne yaparsak, ufkumuza ne katılırsa. Ama şey güzel, yani bu konudaki farkındalık güzel, bu konuda YTB'nin bu girişimleri güzel ve bunların hiçbiri durduk yere olmadı. İşte sizin bazen bu işin sonu nereye varır, bazen çaresizlik, bazen yılgınlıkla çıktığımız yollardan oldu. Ben bu anlamda hani iyimserim, başka da bir çaremiz yok. Çünkü bunu yapabilecek kapasitemiz var, gücümüz var, anlayışımız var diye düşünüyorum ve böyle bir akademik donanımlarımız var, programlarımız var. O yüzden ben de burada hocalarımın şahsında Türkiyat'a, buradaki yabancılara Türkçe öğretimi programına çok çok teşekkür ediyorum. Çok doğru, çok güzel bir işi yapıyorlar, onu söylemek istedim. Teşekkürler Sema Hocam.
Nermin Hocam, katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Merhabalar.
Buyurun lütfen. Merhabalar hocam.
Ben öncelikle artık zaman yaklaştığı için bu sempozyumu başta Mustafa Durmuş Hocam, sizler ve diğer hocalarım olmak üzere, diğer öğrencilerimiz olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Böyle güzel programların yapılması ülkemiz açısından, üniversitemiz açısından çok güzel bir şey. Ve devamı da gelecektir mutlaka. Verimli geçmesi, bereketli geçmesini diliyorum, temenni ediyorum. Ve hakikaten bu hafta sonu sabahı hep birlikte olmak çok keyifli ve güzel bir duygu. Ve yurt dışındaki Türk çocukları Türkçe öğretimi ilgili olarak başta ülkenin bir stratejisi olması lazım. Yani gerçekten bunun sistemli bir şekilde yapılabilmesi için devletin böyle bir stratejisi olması gerekiyor. Ve bunu da yapacak olan YTB, Maarif vesaire falan gibi bir takım kurumlar var. Yunus Emre gibi ya da ve ben hep aklıma şu geliyor. Biraz hani olumsuz gibi görünecek ama Slaven Bilic diye bir teknik direktör vardı. Türkiye'den ayrılırken şöyle bir şey söylemişti. Türkiye'de yetkisi olanların bilgisi yok, bilgisi olanların yetkisi yok diye bir söz söylemişti. Maalesef biraz da böyle bir durumla da karşılaşıyoruz ister istemez.
Ama tabii ki bu bizim yıldırmayacak, bu bizi pes etmeyecek ya da bizim olumsuzluk anlamında söylemiyorum bunu. Ama arkadan gelen çok güzel bir öğrenci kitlemiz var. Ben onlara inanıyorum, kesinlikle güveniyorum. Çok daha ileri iki dillilik, yabancı Türkçe öğretimi olsun çok daha ileri gideceğini düşünüyorum. Ve bu inancı da çok samimi olarak taşıyorum. Ki bu sempozyumların zaten amacı da bu aslında. Yani genç yaşta bu problemlerle hemhal olmak ve kafa yormak, ileride yapılacak profesyonelce akademik çalışmalara zemin oluşturacağı için ben tekrar bu sempozyumu düzenleyen, emeği geçen bütün hocalara, öğrencilere teşekkür ediyorum. Selamlar, sevgiler, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Mehmet Hocam çok teşekkür ediyoruz biz de. Ben de değerli hocalarım, sevgili arkadaşlar, emeği geçen, katkısı olan, konuşacak olan veya dinleyici olarak aramızda bulunan bütün hocalarımıza ve öğrencilerimize gerçekten çok teşekkür etmek istiyorum. Oldukça bir cumartesi sabahında oldukça enerjik görünen bir grupla karşı karşıyayız. Sözü fazla uzatmadan açılış oturumunu kapatıyorum.